Şeker hastalığındaki faydası nedir ve orada da nasıl kullanmamız lazım?
İşte e, başkanım burada isterseniz genele alalım. Şeker tamam, o da var da bütün genel
Neden şekerle ve tansiyonu ayırdım biliyor musunuz Fehmi Bey? Bugüne kadar ben birçok ürün tanıttım.
senin aldığın sonuç. Sen de
Yüzlerce, binlerce birçok konuya iyi gelen ürünleri bulduk, keşfettik. Ama tansiyonla şekeri çözüm olabilecek veya buna böyle fayda sağlayabilecek, bu değerleri referans değerlerine getirebilecek, geriletebilecek ben karşılaşmadım işin açıkçası. Bunun için bilinçli olarak o iki soruyu ayırdım.
doğru söylüyor. Ee, teşekkür ederim.
Yoksa tamamen bir sürü noktayı kaplıyor, orada da yazıyor. Ama şekerle tansiyon o kadar önemli ki ülkemizde çok ciddi bir problem. Ee, dünyada da öyle ve bu ürün gerçekten çok ciddi fayda sağlayabiliyor bu iki rahatsızlığa.
Dünyada da öyle. Dünyada da öyle.
Ve dünya bu rahatsızlıktan kırılıyor.
Şimdi efendim, şimdi şekerde pankreas olayı var malum. İnsülin salgısı pankreas. Pa, e, şimdi bu da nereden ileri geliyor? Pankreas insülinin hücre zarından içeri geçememesi ve orada şekeri gıda olarak kullanamaması. Bu da nereden ileri geliyor? Asitten ileri geliyor. Vücut asitli olduğu zaman hücre zarları sertleşiyor. Beyinde kalsiyumla kal, kullandığı vücudun kalsiyumla birleştirerek hücre zarları sertleşmeye başlıyor. Ve anahtar dediğimiz o insülin olayında anahtar der bir kitapta geçer. Anahtarı kapıyı açamıyor. Çünkü bozuk o kapı. Hücrelerin esnekliği bozuldu. Neden? Asitten. Bütün olay asit. O nedenle asidi yok ettiğin zaman hücre esnekliğe kavuşuyor. Esnekliğe kavuşunca insülin dengesini pankreas üretimiyle dengeyi sağlıyor ve orada tamamen sağlıklı bir noktaya getiriyor. Yoksa burada olay tamamen müneccim şey değil yani, e, kayıp olayı değil, bilimsel tamamen. Onun için şeker hastası da dediğim gibi hücre zarlarının özelliğinin bozulması, orada insülinin hücreden içeri geçememesi, orada şekeri kullanamaması olayını işte asidi yok ederek Alkamine ne yapıyor? Asit düşmanı. Orada en büyük savaşı asitleri yok etmek. Olay bu.
Evet.